Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar, adım Alican. Biz Konya'nın Akşehir ilçesinde yaşıyoruz. Burası çok küçük bir yerdir. Nüfus da az olduğundan pek iş imkanı olmazdı. Yaz vakitleri iş oluyordu. Rahattık ama kış vakitleri çok zor geçiyordu. İş bulamıyor, eldeki avuçtaki de gidiyordu. Buralarda, yani İç Anadolu'da kış çok kötü geçer. Kuru soğuklar, ayazlar, diz boyu yağan kar, yollar kapanır, İnsanlar evlerinden çıkamazdı. Dolayısıyla da iş güç olmaz. Hayat dururdu. O zamanlar askerden yeni gelmiştim. İş arıyorum, bulamıyorum. Elde de, avuçta da yok. Ailem askerden yeni geldiğimden pek ses çıkarmıyordu ama o durum zaman geçti değişmeye başladı. Tartışmaya başlamıştım. İş bulup çalışmamı, kendi giderlerimi karşılamamı söylüyorlardı. Aileme hem yük oluyor hem batıyordum. Ara sıra kahveye çıkıp geliyor, arkadaşlarla oturuyordum. Kış vakti başka ne yapabilirdim ki? Bir ara kahvede boş boş oturup yerel gazetedeki iş ilanlarına göz gezdiriyordum. Hiç bana uygun iş yoktu. Gazeteyi kapatıp kenara ittirdiğim an aklıma geçen duyduğum bir şey geldi. Ahmet dayılar geçen Meşe Pınarı'nın orada define olduğunu söylüyorlardı ama define tılsımlıymış, cinler koruyormuş. Ben bu şeylere pek inanmam. Cinlere falan inanırım da böyle altın gibi şeylerle uğraşacaklarını pek düşünmüyordum. Aklıma gelir gelmez Soner'i aradım. Evde olduğunu, yarım saate kadar geleceğini söyledi. Bekliyorum dedikten sonra düşünmeye başladım. O defineyi çıkarırsak sırtımız yere gelmez. Kendi işimizi koştururduk. Bir iki bardak çay içtikten sonra Soner geldi. Selamlaştıktan sonra hayırdır, çok mu sıkıldın dedi. Çok fena bir şey buldum. Duyunca havalar uçacaksın. Bildiğim bir yerde define var dedim. Ben daha tam lafımı bitirmemişken Soner elimi dürtüp sağa sola baktıktan sonra lan bu konular burada konuşulur mu? Delirdin mi? Millet çöker dedi. Haklısın kardeşim. Heyecandan ne yapacağımı şaşırdım. Bunaldım. Biliyorsun evdeki durumları dedim. Gel dışarı dedi. Dışarı çıktık. Yürüyorduk. Soner sinirli ve gergin gibiydi. Hayırdır kanka? Neyin var dedim. Sorma Ali. Evde durumlar hiç iyi değil. Hanım ayrı, kayınpeder ayrı, çocuklar ayrı kafamın etini yiyor, darlıyorlar. Neymiş? Kazandığım para yetmiyormuş. Geçinemiyormuşuz falan filan. Bıktım bunaldım. Parasızlık canıma tak etti. Kötü işler yaptıracaklar bana. Sen anlat bakalım. Ne iş define dedi. O ara tenha bir yere gelmiştik. Birer sigara yakıp anlatmaya başladım. Bak, Bizim Ahmet amcalar vardı ya, onlar anlattı. Bizim çoban Mustafa koyun otlatırken Meşe Pınar'ın oradaki bir kayada birkaç işaret, sembol görmüş. Tabi hemen Ahmet abilere haber vermiş. Onlar da Meşe Pınar'ın yanına gidip dedektörle yerini tespit ettikten sonra tam kazmayı vuracakları sırada üstlerine taş yağmış. Define kayanın kenarındaymış. Oradan uzaklaşana kadar kafalarına taş atılmış. Bir daha gitmeyiz oraya falan diye ağlıyorlar. Rüyalarına garip yaratıklar gelip rahatsız ediyormuş. Tabii kendi anlattıkları bunlar. Gerçekliğini bilmiyorum. Sence sahiden var mıdır orada bir şey dedim. Soner de biliyorsun. Benim babam hoca. Az çok bilirim böyle şeyleri. Eski zamanlarda savaştan kaçan Ermeniler, gavurlar yanlarına altınları almayı korkup dönünce çıkarırız diye tılsımlayıp, büyüleyip gömmüşler. Hazinelerini cinler yardımıyla koruma altına almışlar ama dönememişler. Altınlar da orada kalmış. Üzerinden yıllar geçmiş. Tabi işin ehilleri birkaçını çıkarmış ama tabi Ahmet abilerin altını ne durumda bilinmez. Gidip görmek, keşif yapmak lazım dedi. Haklıydı aslında. Soner'e, yarın sabah hazır ol. Motora atlayıp gider bakarız. Dikkat çekmeyelim. Ne kadar erken gidersek o kadar iyi diye. Biraz daha bu konular hakkında konuştuktan sonra ayrıldık. Eve geldim. Cinleri, defineyi falan düşünüyordum. Her türlü şeyi göze almış, gözüm kararmıştı. Heyecandan yatağın içinde bir sağa bir sola dönüyor, uyuyamıyordum. Bir ara uyumuşum. Gözümü açtığımda telefonu elime alıp saate baktım. yirmi bir cevap arama yazıyordu. Saate baktım. Ona geliyordu. Ulan heyecandan uyuyamadık. Uyuyakaldık iyi mi diyerek Soner'i aradım. Soner de mal herif sabahın seyrinden beri arıyorum. Öldün mü? Hem erken gidelim diye rol kesiyorsun hem de uyuyorsun dedi. Geliyorum kızma. Az bekle. Hemen çıkıyorum dedim. Apar topar hazırlanıp evden çıktım. Bir süre sonra Soner'lerin evinin önüne gelmiştim. Beni görünce mal herif ağaç ettin beni. Hadi gidelim dedi. Motora bindik. Bu kışta motor sürmek hiç mantıklı bir şey değildi ama çaresizlik işte. Elden maalesef bir şey gelmiyordu. Dona dona da olsa sonunda Meşe Pınarı'na yakın bir yere geldik. Bundan sonrasını yürümemiz gerekiyordu. Motoru gizleyip kilitledikten sonra Meşe Pınarı'na doğru yürümeye başladık. Sonunda Ahmet abilerin anlattığı koca yuvarlak kayanın oraya varabilmiştik. Etrafını incelemeye başladık. Dört adet oyma ve küçük bir deveye benzer bir sembol vardı. Sembollerin altında ise akrep sembolünü gördük. Soner sembollere baktıktan sonra bak Ali, bu iş bizim altından kalkabileceğimiz bir şey değil. Yardım almamız lazım. Yoksa elimize yüzümüze bulaştırırız dedi. Soner'e kimden yardım alacağız? Saçmalama. Birine söylediğimiz an ya başımız belaya girer ya da bizden önce alırlar. Kolay mı lan bu kadar? Sen okumayı bilmiyor musun? Biliyorsun. Sen okursun. Ben kazarım. İkimizden başka kimse bilmemeli. Şu sembolleri kıralım. Kimse gelip çakmasın dedim. Elimize geçirdiğimiz taşlarla sembolleri kırıp bozduk. Kendimize keşif yaptıktan sonra aşağı inip eve doğru yola koyulduk. İki gün sonrası için sözleştik.
Eve geldim. Aklım fikrim orada o kayadaydı. Bir an önce çıkarıp altınlara, paralara kavuşmak istiyordum. Hava zaten kapalı, kasvetli. İçim de öyleydi. Ev, sokak, ilçe üstüme üstüme geliyor. Sisler, bulutlar etrafından bir türlü dağılmıyor gibiydi. Halimden benim gibi olanlar anlar. Köşeye sıkışmış fare gibiydim. Saldırmaktan başka çarem yoktu. İki gün içerisinde gerekli hazırlıkları yaptık. Soner, kayınpederinin torosunu aldı. Malzemeleri arabaya yükleyip bindik. Soner kontağı çevirmeden bana bakıp, kanka bak içimde bir huzursuzluk var. Gitmesek mi dedi. Ben de ne olan korktun mu deyince korkmadım ama garip hissediyorum dedi. Soner'i gaza getirmem lazımdı. Korkmuşsun lan işte. Baksana hallerine. Rengin bile değişti. Daha gitmeden burada korktun. Oraya gidince daha kötü olursun. Ağlarsın falan dedim. Soner de korkmayalım oğlum. Hadi gidelim. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın dedim. Gülmeye başladım. Ha şöyle. Az istekli ol. Bulunca neler yapacağımızı düşün dedim. Hava kararırken yola koyulmuştuk. Bir süre sonra vardık. Araçla dolandıktan sonra kayaya yakın bir yere arabayı park ettik. Soner arabadan daha inerken okumaya başladı. Onun okuduğunu fark edince kazmayı küreği sırtladım. Sürekli olarak bir şeyler okuyordu. Kayanın oraya varıp incelemeye başladım. Soner okumasını kesmeden akrebin diğer kısmını göstererek ayağıyla bura der gibi işaret yaptı. Eline aldığı kazmayla vurmaya başladı. Ben de çıkan toprağı atıyordum. Bir saniye bile olsun okumayı kesmedi. Aslında az da olsa korkuyordum. Ya başımıza bir şey gelirse diye. İki metre kadar kazmıştık. Kazma bir şeye sertçe vurdu. Soner'le göz göze geldik. Lan yoksa diyerek atlayıp elimle toprağı işelemeye başladım. Evet burasıydı ama üzerine değişik şekiller, resimler vardı. Zarar vermemeye çalışıyor. Boyutunu öğrenmeye uğraşıyordum. Etrafını kazmaya başladık. Resmen mezardı burası. Lahit mezar. Birden fazla vardı. Hem sağında hem de solunda. Soner bunlar ne dedim ama Soner cevap vermiyor. Okumasını kesmiyordu. Açmak için kazmayı vurdum. Bir iki denemeden sonra araya girebilmişti. Açtım ama içi bomboştu. İskelet dahi yoktu. Elimle yoklayıp altına falan olmasın diye baktım ama hiçbir şey çıkmadı. Soner sağındaki mezarı gösterip bunu kazalım diye işaret etti. Üstündeki toprak kapak açılana kadar kazdık. Aynı şekilde onu da açtım ama boştu. Eğer diğeri de boşsa emeklerimiz boşa gidecekti. Üçüncü lahit mezarın çevresindeki toprağı da kazdıktan sonra açmaya çalıştım ama bu diğerleri gibi kolay açılmıyordu. Soner'in de yardımıyla açtım ama üstündeki kapak açılınca garip bir ses çıkardı. Çok kötü bir koku geliyordu. O ara mezara bakarken görememeye başladım. Sis çökmüştü. Soner omzuma dokunarak sesini yükseltip okumaya devam etti. Sis dağılırken lahitin üstündeki kapağını tam olarak çıkardım. Gene boş bir mezar bekliyordum ama bu sefer boş değildi.
Feneri içine tuttuğumda iskelet yığını mezarın içinde duruyordu. Feneri içinde gezdirirken altın kolye gözüme çarptı. Hemen aldım. Daha dikkatli bakarken iskeletin bir elinde altın madalyon ve diğer avucun içinde büyük elmas gibi parlayan gözyaşına benzer bir kolye vardı. Onları da aldım. Havalara uçacaktım. Sonunda turnayı gözünden vurmuştuk. Çıldırmış gibi iskeletin sağını solunu yokluyor. Bir şey çıkar diye umut ediyordum. Adeta gözüm dönmüştü. O ara Soner bir tokat patlattı. Kendime gelmiştim. Nasıl bir şeyse kendimi kaptırmıştım. Bulduklarımızı torbaya koyduktan sonra dikkatim bir şey çekmişti. Bir tane daha mezar var gibiydi. Ucu görünüyordu. Soner'e baktım. Soner yok diye başını salladı ama ben ısrarcıydım. Elime kazmayı alıp biraz kazdım. Üstündeki taşı kıracaktım. Üstündeki bütün toprağı çıkarmakla uğraşmayacaktım. Mezarın üstünde değişik semboller vardı. Akrep, yılan, böcek gibi. Tam kazmayı vuracaktım ki Soner omzumdan tutup bak bu bir tuzak. Bunu açmayalım dedi. Soner'i dinlemeyerek kaldırdığım kazmayı birkaç defa mezarın taşına vurdum. Sonunda kırılmıştı. Mezardan altın çıkarmayı beklerken üzerimize yılanlar, akrepler saldırmaya başladı. Oradan nasıl çıktık bilmiyorum. Soner, salak herif, laf dinlesene, açmayalım demedim mi? Gözün doymuyor dedi. Korkmuş şekilde Soner'e bakarken hadi gidelim, bir an önce buradan uzaklaşalım dedim. Yukarı çıkıp arabaya vardık. Hiçbir şey ters gitmiyordu. Aksine çok iyiydi. Elimizdeki torbanın içine sürekli bakıyor. Ne kadar eder diye muhabbet ediyorduk. Sonunda eve gelmiştik. Hemen Soner'lerin evine gidip ne yapacağımızı konuşmaya başladık. Düzgün, tanıdık birini bulup okutmamız lazımdı ama bunlar öyle ufak para edecek şeyler değildi. Ertesi sabah tanıdığımız, bildiğimiz kuyumcu atölyesinde çalışan Akif'e eşyaların fotoğraflarını gösterip bunları kime satacağımızı, ne kadar edeceğini falan sorduk. O da görür görmez bunlarla var ya Akşehir'in bir kısmını alırsınız ama altınların ayarını bilmemiz lazım. Saf mı, değil mi? Üzerindeki taşlar gerçek mi, değil mi? Ayrıca bu kimin, nereden bulduğunuz gibi sorular sordu. Biz de kimseye söylememesini, bir akrabamızın bulduğunu ama çevresinde tanıdık olmadığı için bize söylediğini, eğer satarsak pay vereceğini falan söyledik. Tabii eğer bize birini bulursa kendisine de bize verilen paydan vereceğimizi söyledik. Akif sazan gibi atlamıştı. Fotoğrafı kendisine atmamızı ve beklememizi söyledi. Sanırım bir hafta sonraydı. Telefonum çaldı. Arayan Akif'ti. Birini bulduğunu, güvenilir olduğunu, sırf bunları almak için İstanbul'dan buraya geleceğini falan söyledi. Ne kadar vereceğini sorduğumda çok yüksek meblağlardan bahsetti. Evler, arsalar, arabalar alırdık ve üstte de bir ton para kalırdı. Soner'e durumu söyledim. Kabul etti. Tabii ben emindim ki Akif de büyük bir kısım alacaktı. Sonuçta satışı o yapıyordu. Alacak adam da ederinden çok altı alacaktı. Yoksa niye riske girsin? Sonunda birkaç gün kadar sonra adam geldi. Yemeğimizi yiyip muhabbetimizi ettikten sonra sıra satışa geldi. Biz nakit olarak istemiştik. Nakit olarak da parayı aldık. Paradan cüzi bir miktar Akif'e verdik. Herkes mutluydu. İki çanta dolusu para.
Ne yapacağımızı şaşırmıştık. Tamamen sayıp ikiye böldük. Hemen ev, arsa, araba alıp geri kalan parayla da ticaret yapmaya başladım. Etrafımızdaki herkes insan yerine koymazken şimdi Alican Bey diyerek peşimize dolanıyorlardı. İkimizin de işleri gayet güzel giderken bir akşam telefonum çaldı. Arayan Soner'di. Hayırdır diyerek telefonu açtım. Daha açmamla beraber küfür yemem bir oldu. Ağza alınmayacak küfürler ediyordu. Ne oldu? Neden küfür ediyorsun dedim. Lan nasıl bir işe bulaştırdın beni? Başım belada dedi. Ne oldu? Ne diyorsun adam akıllı anlat dedim. Soner çok fena sinirli için hiç hareket dahi etmiyordu. Gözlerini hocaya dikmişken birden hocanın üzerine saldırdı. Kan, kan diye bağırıyordu. Soner'i son anda tutabilmiştim ama çok güçlüydü. Birkaç defa daha boğazını yırtarcasına kan, kan diye bağırdı ve kendine geldi. Soner şaşkın şekilde başını dik tutmakta zorlanırken koltuk altına girip yürütmeye çalışıyordum. Sefer Hoca ise yüzü o kambur kadına dönük geriye doğru yürüyordu. Bir süre sonra kadın gözden kaybolunca Sefer Hoca Soner'in diğer kolunun altına girdi. Ne oldu hocam? Ne kan istiyor dedim. Kurban istiyorlar. Benden istiyorlar. Size yardım ettiğim için, arayı bulduğum için onlara kurban vermem lazım dedi. Arabaya bindik. Kimden keçi bulacağımızı sordu. Çoban Mustafa'da olacağını söyledik. O an başka kimse aklımıza gelmemişti. Gidip üç tane keçi aldık. Parayı vermek istedik ama bunu benim vermem gerek. Bu benden çıkmalı dedi. Keçileri pikaba atıp Meşe Pınarı'nın oraya vardık. Zor da olsa sürükleye sürükleye oraya götürüp kayanın yanındaki ağaca bağladık. Sefer Hoca'ya şimdi ne olacak hocam dedim. O da her şey bitti. Para kazanmak, zengin olmak bu kadar kolay olsaydı herkes olurdu. Ahmetler bunu neden çıkaramadı? İşte bu yüzden. Soner okuyarak belaları uzak tutup çıkardı ama sonunda er ya da geç